Merhaba sevgili dinleyici. Gözlerini kapat ve kendini rahat bırak. Şimdi yedinci yüzyılın başlarına Arap Yarımadası'nın ticaret yollarının kesiştiği Mekke ve Medine şehirlerinin olduğu topraklara yolculuk yapıyoruz. Burada sadece bir din değil, yepyeni bir dünya düzeni doğacak. Konumuz İslam medeniyetinin doğuşu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğduğu dönemde Arap Yarımadası, cahiliye dönemi olarak adlandırılan bir karmaşa içindeydi. Siyasi bir birlik yoktu. Kabileler sürekli birbirleriyle savaşıyordu. Toplumda kan davaları, kölelik ve özellikle de kadınlara yönelik eşitsizlik yaygındı. Mekke, Kabe'nin etrafındaki putlarla dolu olmasına rağmen ticaretin ve kabileler arası ilişkilerin merkeziydi. altı yüz on yılı geldiğinde Mekke'de Hazreti Muhammed'e Hira mağarasında ilk vahiy geldi. İşte bu an Arap Yarımadası ve tüm dünya için bir dönüm noktasıydı. İslamiyet, tek tanrı inancını yani tevhidi, eşitliği, adaleti ve ahlakı merkeze koyarak cahiliye toplumunun tüm kurallarını sarsıyordu. Ancak bu yeni inanç Mekke'nin güçlü ve zengin kabileleri tarafından tepkiyle karşılandı. Baskılar artınca altı yüz yirmi iki yılında Hazreti Muhammed ve Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç etti. Tarihte hicret dediğimiz bu olay sadece bir göç değil, aynı zamanda İslam takviminin başlangıcı yani miladı oldu. Medine'de Müslümanlar ilk siyasi teşkilatlarını kurdular ve kısa sürede güçlü bir topluluk haline geldiler. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müslüman toplumun başına seçimle gelen dört halife dönemi başladı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Bu dönem dört halife dönemi ya da Cumhuriyet dönemi olarak bilinir. Hazreti Ömer zamanı fetihlerin zirveye ulaştığı dönemdi. Kudüs, Mısır, Suriye ve İran gibi geniş coğrafyalar İslam topraklarına katıldı. Bu fetihler sayesinde İslam devleti kısa sürede devasa bir imparatorluk haline geldi. Bu dönemde ordu ve maliye teşkilatları kuruldu, adil bir yönetim anlayışı yayıldı. Dört halife döneminden sonra yönetim biçimi değişti ve Emeviler dönemi başladı. Artık halifelik seçimle değil, babadan oğula geçen bir saltanatla devam ediyordu. Emeviler, Arap milliyetçiliğini ön plana çıkardılar. En önemli icraatları ise fetihleri daha da genişletmekti. Kuzey Afrika tamamen ele geçirildi ve İspanya yani Endülüs fethedilerek İslam orduları Avrupa içlerine kadar ulaştı. Ancak bu milliyetçi politikalar diğer milletlerden olan Müslümanları yani mevaliyi dışladı ve iç karışıklıklara yol açtı.
Emevi yönetimine son veren Abbasiler, başkenti Bağdat'a taşıdılar. Abbasiler, Emevilerin Arap milliyetçiliğini terk ettiler ve tüm Müslüman milletlere, özellikle de Türklere eşit davrandılar. Abbasiler dönemi İslam medeniyetinin altın çağıydı. Bağdat'ta kurulan Beytül Hikme gibi merkezlerde eski Yunan eserleri tercüme edildi, astronomi, tıp, matematik ve felsefe alanında çığır açan çalışmalar yapıldı. Türkler, orduda ve yönetimde önemli görevler alarak İslam dünyasının siyasi ve askeri gücü haline gelmeye başladı. İslam medeniyetinin doğuşu sadece inançta değil, hukukta, bilimde, sanatta ve toplum düzeninde de büyük bir dönüşüm başlattı. Adalet, bilgi ve eşitlik bu yeni medeniyetin temel taşları oldu. Bir sonraki durağımız, Bozkır'ın cesur savaşçıları olan Türklerin bu yeni medeniyetle buluşması olacak. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri. Şimdi bu bilgelik dolu hikayeyi sindirirken huzurla dinlen. Görüşmek üzere.